Selam arkadaşlar, merhaba. Kanalımıza geri döndük. Yeni stüdyomuzda. Bilmiyorum ne kadar bu stüdyoda kalacağız ama bir süredir sizin görmediğiniz burada bazı videolar çekiliyor. Ne olduğunu zamanı gelince anlatacağım. Lafı uzatmadan bugün ne yapıyoruz? Yeni bir tane oyuncak aldık kendimize. Onun kutu açılımını yapacağız. Biraz ağır bir arkadaş burada ayağımın altında duruyordu. Kadraja sığar mı? Sığdı. Ben de buradayım. Görünüyor muyum? Şöyle alayım. Kendimi buraya koyayım. Ya da bunu bu tarafa alayım. Bayağı bir yansıyacak yoksa. Arkadaşlar, EK Omnia aldık. Hep beraber onun ilk kutu açılımını ve biraz yorumlarımı, neden aldığımı vesaire konuşacağız. Vakit kaybetmeden kutu açılımına geçelim. Şimdi arkadaşlar biraz zor olacak. O yüzden şöyle hem üst kameradan göstermeye çalışacağım size, hem de yandan kendim çıkacağım. Birazcık voice over gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Ben de sizinle beraber ilk defa açıyorum kutuyu. Şöyle bakayım neresinden açabilirim. Her yerini yırttım kutunun, her yerini yırttım. Kutuya adeta gördüğünüz gibi tacizde bulunduk yani. Şöyle açıyoruz. Böyle kendisi çıkıyor ürünün. Bunu bir aşağı alıp çıkartmak lazım sanırım ya da şöyle bir yan yatırıp çekeyim bakayım ne olacak. Doğru açılımda bu mu? Onu da bilmiyorum. Rezillik rezillik video baştan sona rezalet. Yok. Evet arkadaşlar, nihayet kutuyu açtık. Bu şekilde geliyor. Gayet yakışıklı bir alet. Güzel görünüyor. Sadece siyah renkli geliyor. Bir adet manyetik bir plate'i var. Tabakası var. Tabağı var. Ve bildiğiniz bu artık yeni seri olan E serilerinin mini hopper'ıyla geliyor. Zaten şurada da görüyorsunuz. E65 E Small Hopper şeklinde. Yanılmıyorsam 250 gramlık versiyon olması lazım. Bunu da açmaya çalışalım. Ama ben kutu açmaya çalışma videosu oldu adeta. Yani kutu açılımı değil. Kutuyu açmaya çalışıyoruz.
Freak show oldu ya. Alt tarafı kutu açacağız yani, bu kadar. Açmaya açmaya insan demek ki unutuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süredir ekipman çılgınlığı videosundan beri çok fazla öyle ekipman falan uğraşmıyorum. Zaten kanalımızdaki son videolara da bakarsanız daha farklı formatta bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama bu ürünü sizlerle birlikte açmak istedim. Şunu da şöyle artık çevireyim. Kendime de alayım biraz. Aramız açılsın. Bu da gitti. Bunların hepsi. Şunu da ışıktan çekelim. Alakasız. Aynen, hopper'ımız geldi. Yerleştiriyoruz. Tam vidanın geldiği bir nokta var. O vidanın geldiği noktadan itibaren sıkıştırıyoruz. Şimdi bunu isterseniz bir de fişe verelim. Ufak. Şimdi ufak bir neden aldığımı anlatayım. Açıkçası ilk çıktığında ürünü bayağı beğenmiştim. EK Omnia dijital ekranlı bir ürün. Artık manuel değil. Gene tabii ki start stop şeklinde çalışıyor ama hafızalı bir ürün ve artık bıçaklar arasındaki mikron üzerinden işlemimizi yapıyoruz. Bıçaklar arasındaki mikron boşluğundan faydalanarak değirmen ayarımızı yapacağız. Bununla birlikte hafızalı bir sisteme sahip. Yani içinde 6 tane önden ayarlı değirmen ayarınız bulunabiliyor. Bu da bize ne sağlıyor? Hangi kahveden ne kadar gram, hangi boyutta öğüteceğimizi biliyoruz. Ve bu sayede aslında yapılabilecek barista hatalarının önüne geçiyoruz ya da karışıklığın önüne geçmiş oluyoruz. İşte eskiden ne yapıyorduk? O 8.5'ta mıydı, 9'da mıydı? Aa, ben onu 8'de öğüttüm. Aa, yanlışlıkla 9'da kalmış ayar. İşte Moccamaster'a göre öğüttüm ama şimdi V60'a göre öğütecektim. Unuttum. Kaldı. Ne yapacağım? Derdine son. Burada reçetenizi seçtiğiniz anda aslında değirmen sizin yerinize hafızadaki ayara bıçak aralığını tekrardan, uzun bir yapısı var. Farklı bir motor kullanıyor. DC motor yerine AC motor kullanıyor. Yani o yüzden arkadaşlar eski EK43'lere göre, EK43'lere göre oldukça sessiz çalışıyor. Fan sistemi de arkada yivli bir yapısı var. Bu şekilde fan sistemi sağlanmış. Bununla birlikte önde bir şöyle magnetli, mıknatıslı bir alan var. Bu da daha sonra espresso aparatı geldiğinde buraya takılıp espresso aparatıyla kullanılmak üzere dizayn edilmiş. Şu aşamada satışta değil. Gene hopper seçenekleri mevcut. E serisi herhangi bir hopperla en küçük, daha büyük, daha da büyük gibi kullanabiliyorsunuz. Eski seri hopperlar ne yazık ki olmuyor. Gene bir shoot'umuz var burada. Şöyle magnet şeklinde daraltıyor. Bir miktar daha verimli çalış. Bununla birlikte biraz yorumlar okuduğumda Bu metal yapının aslında çok da verimli çalışmadığını söyleyen yorumlarda mevcut internette. Onu da birazcık artık deneye yanıla göreceğiz. Biraz tıkandığına dair yorumlar söz konusu. Eskiye göre şuradaki sistem birazcık daha az verimli. Eskisinde bayağı sert durabiliyordunuz. Bu belki de ihtiyaç duymadığı için bir problem olmuyordur. Gene ön taraftaki kısım şu şekilde çıkıyor ve buradan vidalara ulaşıp bıçaklarınızı değiştirebiliyorsunuz. Eski sistemle tamamen aynı bıçak yapısı. 98 milimetrelik cast steel ya da steel cast denilen bir özel bıçağa sahip. Oldukça beğenilen bir bıçak zaten. Verimli bir öğütme yapısına sahip. Bununla birlikte yeni sistem söz konusu. Çok inanılmaz değişiklikler yok. Ben niye aldım? Ben de iki tane kısa EK43 mevcuttu. Bir tane aslında büyük EK43'e ihtiyacımız vardı. Paketle öğütmelerde vesaire dar aralık bazen problem olabiliyordu farklı ürünler için. Bir de yeni bir ürün olduğu için denemek istedim. O yüzden normal versiyonun uzunundansa bu versiyonu tercih ettim. Şimdi hemen bir priz çekeceğim. Hızlıca bunu bir bağlayalım. Ondan sonra da ekranı açıp ayarlara biraz bakarız. Şimdi arkadaşlar unutmayalım ki bu bir ön inceleme. O yüzden bugün burada kahve öğütüp kahve demlemeyeceğim. Bununla alakalı farklı planlarım var. Birazcık ürünü göstermek, bir de neden aldığımdan bahsetmek için çekiyorum bu videoyu. Şimdi arkadaşlar elektriğe bağladık. İlk ön izlenim videosu olacak bu. O yüzden biraz değirmene bakacağız. Bir tane burada gene switch'imiz var. On off şeklinde. Gene sistem aynı. Hopper'ı takmazsanız çalışmayacak. İlk etapta ekran birazcık açılıyor. Bir logo vesaire geliyor. Şimdi burada dedi ki zaman kayboldu. O yüzden tekrar yap diyoruz. Şimdi bugün ayın kaçı onu gireceğim. Şöyle geldim. Şimdi arkadaşlar tarihi vesaire ayarladıktan sonra şu an ekranda bıçakların arasındaki boşluğu görüyoruz. Mikrometre cinsinden bunu buradan manuel olarak değiştirebiliyorum. Şöyle aslında 1 mikrona kadar da hassas bir ayar yapabiliyoruz. Bu manuel setup'ımız. Bundan sonra tekrar buradaki düğmemize basıyoruz. Duyduğunuz kadar bir ses geliyor. Ekranda sağa sola aşağı yukarı hareket edebiliyorum. Bir aşağı indiğimde zamanlayıcı mod. Şu an 1 saniye ve 300 mikron ayarındaymış bu ilk ayar. İkincisi 200 mikron.
Ve 1,5 saniye. Şu an değirmen kendini otomatikman 200 mikrona getirdi. Bir tane daha geçtim. Bu sefer de 100 mikrona getiriyor ve 2 saniye çalışmaya ayarlı. Bunların hepsi değiştirilebilir. Süresi ve boyutu şeklinde. Buraya 6 taneye kadar hafıza atabiliyorsunuz. Yani 6 tane ayar yapabiliyorsunuz. Bir sonraki modsa Library mod dediği kütüphane modu. Burada siz kahvenize uygun boyutu ayarlayabiliyorsunuz. Yani örneğin sizin 5 tane filtre kahveniz var V60 yaptınız ve hepsi farklı mikronlarda. Bunlar da isimlerini vererek o mikron boyutunu kullanabiliyorsunuz. Tekrar burada sağa çektiğinizde size süre ve gramaj olarak hafızada atıyor. Daha sonra bu library modu aslında espresso kısmıyla da kullanılarak daha aktif hale gelecek. Burada da tekrardan bir şeyler ekleyebiliyoruz. Gramaj ayarı ve buna bir de süreyi de ekleyebiliyoruz. Buradan espressoyu seçtiğimizde sanırım. Gramaj ya da onun ayarlarından açacağız. Bir aşağıda indiğimizde ayarlarımız var. Sisteme baktığımızda Wi-Fi setting vesaire görüyoruz. Burada bir takım bilgiler var. Çok önemli değil. Customize dediğimizde buradan açacağımız modları vesaire görebiliyoruz. Show PDU Time dediği Portafilter Detection Unit oluyor. Yani portafiltre bulma modu. Şu an olmadığı için yok. Kullanıcı ayarları, login, logout bizde çok önemli değil. Daha çok teknik servisle alakalı şeyler. Serviste de yine aynı şekilde. Sisteme son kez bakıyorum. Grinder name, Customize'a baktığımızda Show PDU Time, neyse, buraya girmeyeyim. Burada da bir takım ayarları yapıp bunu kullanabiliyoruz. İlerleyen günlerde farklı bir video belki <laughs> gelir. Birkaç farklı kafamda bir şey var bunu denemek için. Ama özellikle bugün ben bir kafe açıyor olsaydım muhtemelen bu değirmeni tercih ederdim. Çünkü farklı kahveler kullandığımda inanılmaz derecede bana kolaylık sağlayacağını, o kaçta öğütülüyordu, bunu ne kadar öğütecektim vesaire gibi problemlerden kurtaracak bir değirmene benziyor. Kullananlar varsa yorumlarda buluşalım. Şu an mesela değirmen ayarını tekrar yaptı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.